Jeoforum'dan hepinize merhabalar. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Galip Yüce. Hocam öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
O zaman ilk soruyla başlamak istiyorum.
Buyurun.
Artık günümüzde su kaynaklarını korumak gün geçtikçe daha önemli bir hale geliyor. Peki sizce Türkiye önümüzdeki yıllarda su kaynaklarını koruma anlayışını ne yönde değiştirebilir? Ve bu değişimde hidrojeologlar ne gibi bir öneme sahip?
Öncelikle ikinci kısımdan başlayayım. Hidrojeologlar Türkiye'de hidrojeoloji mühendisi yetiştiren yegane bir bölümde öğretim üyesi olarak görev yaptığım için şanslı addediyorum kendimi. Hidrojeologların bu dönemde sorumlulukları oldukça fazla. Sadece yaşadığı kentin değil, ülkenin de su sorunlarına çözümler üretmek için çeşitli bilimsel ve teknik araştırma projelerini oluşturuyoruz. Oluşturmak zorundalar zaten. Hidrojeoloji yer altı sularını ve su kaynaklarını koruma, gözetme, kalitesini ve miktarını koruma anlamında bu koruma derken bunlara ilişkin çeşitli yönetsel regülasyonları, yönetmelikleri oluşturan karar vericilere de bu yönde danışmanlıklarda bulunmaktır. Bu itibarla hidrojeoloji mühendisliği dediğim gibi Türkiye'de tek bir bölüm olarak, ana bilim dalı olarak Hacettepe Üniversitesi'nin bünyesindedir. Bu anlamda sizlerin de oldukça şanslı olduğunu biliyorum ve buna da çok seviniyorum. Şöyle söyleyeyim, örneğin bir yeraltı suyu kaynağı stratejik öneme sahip ise bunu daha önceden sürekli izlemek, kalitesini ve miktarındaki azalmaların nedenlerini araştırmak muhakkak gerekiyor. Tabii özellikle stratejik kaynak lafından ne anladığımıza bağlı. Örneğin bir savaş durumu ya da bir deprem, bir doğal afet durumu söz konusu olduğunda oradaki insanların ihtiyacı olan su kaynaklarına erişmesi, ulaşması son derece önemli biliyorsunuz. Son derece değerli. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından 50 litre saniye ve üzerindeki kaynaklar uzun süredir gözlem altında izlenir. Debisi izlenir, yani verimi izlenir ve kalitesi izlenir. Bu önemli. Bunun getirdiği en önemli şey herhangi bir yerde, herhangi bir kentte bir inşaat olabilir, büyük bir yapı olabilir. Bu tür yapıları inşa ederken bu tür kaynakların korunmasına önem vermek gerekir. Kirleticilerin o kaynaklara ulaşmaması için birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece koruma alanları ki bunlar zaten yönetmeliklerde Bizim de var yeraltı suyu koruma yönetmeliğimiz. Avrupa Birliği'nin de var. Bu yönetmelikler zaten bunları işaret etmekte. Dolayısıyla o önlemleri almanın ötesinde ulusça birlikte yaşamanın getirmiş olduğu sorumlulukların da bir parçası olarak bu tür su kaynaklarını hepimiz korumalıyız. Bakın, kirletmemek elbette önemli. Bir su kaynağının temizlenmesi, bir yeraltı suyu kaynağının temizlenmesi oldukça güç ve çok uzun sürede bu temizlik söz konusu olabilir ve çok pahalıdır. Dolayısıyla en ucuz yöntem kirletmemektir. Kaynağı yerinde kirletmediğiniz takdirde o kaynağı siz ve sizden sonra gelecek olan yeni kuşaklara da aktarmak, temiz bir şekilde aktarmak mümkün. Bunun için de birincisi su kültürü, su bilinci, suyumuzu koruyalım bilincinin oluşması lazım. Tabii çok bazen hoyratça kullanıyoruz suyumuzu. Biliyorsunuz karbon ayak izi gibi su ayak izi de var. Her bir üretim için gerekli olan su miktarları var. Bazen öyle rakamlara ulaşılıyor ki inanamazsınız. Yani bir küçük A4 kağıdının üretilmesi için gerekli olan su miktarları bazen oldukça yüksek oranlara ulaşabiliyor. Dolayısıyla her bir kullandığımız eşya ya da her bir kullandığımız, tükettiğimiz sebze, meyve, yiyecek türlerini gerçekten bilinçli şekilde tüketmemiz ve eşyalarımızı o şekilde kullanmamız lazım. Bunun dışında özellikle toplum olarak suyumuzu şu yaşadığımız dönemde, su kıtlığının olduğu dönemde kuraklığın, iklim değişikliğinin getirdiği kuraklığın da etkisiyle azalan su kaynaklarımızı ciddi anlamda verimli şekilde kullanmamız lazım. Bunun için su seferberliği, Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin de başlatmış olduğu, Tarım Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da lokomotifi olduğu, Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün benim de kentsel su verimliliği konusundaki komisyon üyesi olarak Su Yönetimi Genel Müdürlüğü bünyesindeki söyleyebileceğim en önemli şey gerçekten bireysel olarak su tüketimini doğru şekilde yönetmek. Bunun dışında da suyu korumaya yönelik gençlerde, çocuklarda bu bilinci ilkokuldan, hatta anaokulundan başlayarak aşılamak gerekiyor. Yani aslında arkada planda göreceğiniz gibi okuma için aşı kampanyasının bir karikatürü vardır. Herhalde onu son zamanlarda elbette kitap kadar, hatta daha da değerli olabilecek suyumuzu da korumak için bir aşı kampanyası, su aşısı, su koruma aşısı icat olursa çok yerinde olur diye düşünüyorum.
Aslında sizin de altını çizdiğiniz konular var. İklim krizi ve kuraklık gibi. Bunlar günümüz dünyasının büyük problemlerinden ve farklı ülkeler buna yönelik çeşitli projeler, çeşitli yöntemler uyguluyor. Sizce Türkiye bunlardan hangisini örnek almalı ve biz bunları kendi şartlarımıza nasıl uyarlayabiliriz?
Çok teşekkür ederim. Yine Avrupa Birliği projelerine zaman zaman hem Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü hem de Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nde danışmanlıklar yapmış birisi olarak şunu söyleyebilirim ki İspanya örneğin ya da İtalya örneği oldukça güzel örneklerdir. İtalya yerelde her bir küçük yerleşimlerde dahil olmak üzere su birlikleri oluşturarak buradaki hem suyun çekimi, yerel suyunun çekimi, hem yerel suyunun kalitesi, miktarı, bunlara yönelik denetleme ve korumaya yönelik yönetsel sistemler oluşturmuşlardır. Türkiye'de de bu konuda çok ciddi işlemler yapılıyor, çok ciddi faaliyetler yapılıyor. Bu Su Yönetimi Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, yani genel olarak da Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde bu çalışmalar sürdürülüyor. Yeterli mi? Değil. Çünkü insanlarımızın da halkımızın da bu bilinçte olması gerekiyor. Bir örnek vereyim. Örneğin Konya Ovası'nı düşünecek olursak son 50 yılda yeraltı su seviyesi 50 metre düşmüş vaziyette. Orada habire aşırı çekimlerden dolayı da obruklar dediğimiz çöküntüler oluşuyor. Bu çöküntüler yerleşim yerlerini tehdit ediyor, üretimi tehdit ediyor. Dolayısıyla son dönemlerde Tarım Reformu Genel Müdürlüğü tarafından da desteklenen ve önerilen şekilde aşırı suya ihtiyacı olmayan ürün yetiştirme desenleri teşvik ediliyor. Bu doğrudur. Doğru yapılan bir iştir. Dolayısıyla birinci adım bu bilinci, bu su kültürünü oluşturmak. İkincisi de Çin'de örneği olan 30 metropol şehrinde sünger şehir modelini oluşturdular. Sünger şehir modelinin amacı sadece su kaynaklarını korumak değil elbette. Dirençli kentler yaratmak. Bu depreme dirençli, sele dirençli kentler yaratmaktır. Su kaynaklarımızın korunması açısından da önem arz eden bu sünger şehir modeli aslında kurak peyzajıl bitkilerle donatılmış, geçirimli beton kullanılmış, geçirimli asfalt kullanılmış, kaldırımların geçirimli olduğu, her fırsatta yağışın yer altına, zaten azalan yağışlarımız var. Yağışın yer altına süzülerek hem yeraltı suyunu beslemesi hem de bu sel felaketlerinin önlenmesi açısından önemli. Bunun yanı sıra yine Yeraltı barajlarının inşasının arttırılması gerekiyor. Biliyorsunuz gerçekten tüm Türkiye'de değil ama özellikle Orta Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da, Güney Anadolu'da ve kimi zaman da Batı'da, Batı Anadolu'da ciddi biçimde bu kuraklığın, su kıtlığının etkilerini özellikle yaşadığımız bu çağda görüyoruz. Aniden ortaya çıkan sel felaketlerini görüyoruz. İşte bütün bunlara genel olarak evet ilk yatırımı pahalı ama bu sünger şehir modeli, yani doğa tabanlı yaklaşımlardan birisi olan bu sünger şehir modelini ben destekliyorum ve öneriyorum şiddetle. Bu hem su kaynaklarımızı koruyacak hem de gelebilecek doğal felaketlerin önlenmesi açısından bize imkan tanıyacaktır diye düşünüyorum. O nedenle su kaynaklarını yerinde korumanın ötesinde de zaten kullanımda olan su kaynaklarını daha iyi, verimli şekilde kullanmanın mümkün olabileceğini ancak bu tür yapılarla öngörüyorum.
Son sorumuzu aslında Türkiye için çok önemli olan Hatay depremleri sonrası yapmış olduğunuz proje bağlamında sormak istiyoruz.
Evet.
Deprem sonrası su kaynaklarının güvenilirliği için öncelikli olarak hangi adımlar atılmalı ve yer bilimciler de bu konuya nasıl katkı sağlayabilir?
Çok güzel bir soru. Hatay benim memleketim ama tabii ki Türkiye'nin 74 vilayeti de bizim memleketimiz. Ama insanın doğduğu, büyüdüğü kente bir gönül borcu vardır. Benim de bütün kalpten gelen borcum bu şekilde özetleyebiliriz. Meslekte 41. yılım. 41 yıldır Hatay'ın birçok kentinde, bölgesinde çalışmalar yaptım, projeler yaptım. Yayınlarımız var. Dilim döndüğü kadar da anlatıyorum. Tabii Hatay çok büyük bir felaket geçirdi 2023 depremleri sonrası. Antakya neredeyse yerle bir oldu. Tabii yaralarımızı sarmaya çalışılıyor, çalışıyoruz hep beraber yönetenler de. Bununla birlikte deprem esnasında ve deprem sonrasında özellikle su sıkıntısı ciddi anlamda baş gösterdi. Şimdi bu bize buradan şöyle bir ders çıkartmamız sorumluluğunu veriyor. Deprem sonrası güvenilir su kaynaklarına ulaşmamız için herhangi bir doğa olayı felaketi öncesinde bu stratejik olabilecek kaynakları önceden belirlememiz gerekiyor. Bugün biliniyor aslında Doğu Anadolu fay zonu, işte Ölüdeniz fay zonu, Kuzey Anadolu fay zonu ve Batı Anadolu'da ciddi anlamda aktivasyonlar var. Yani aktif tektonik yönden deprem oluşturabilecek dünya kadar fayımız var. Segmentleri var. Şimdi her bir 25 tane su havzamız var. Bu havzalar içerisinde stratejik kaynaklar belirlenebilir. Kent bazında belirlenebilir.
Efendim, ondan sonra da bu stratejik kaynakların ne şekilde korunacağı belirlenerek bir adım atılır. Mesela ilk adım bu olmalı. Ondan sonra da ikinci adımda tabii deprem, yıkıntılar, birçok zararlı patojenler, zararlı malzemeleri de, maddeleri de birlikte getiriyor. Bunların yağışlarla yer altına süzülmesi, yeraltı suyunu kirletmesi olası. Hidrokarbonlar, işte benzin istasyonlarından dolayı olabilir. Birçok birçok kirletici faktörler olabilir. Peki bu anlamda ne yapılabilir? İşte bütün bu atıkların, zararlı maddeleri içeren atıkların ya da deprem sırasında tam yıkılmamış binaların yıkıntılarının, enkazlarının ya da deprem sırasında yıkılmış olan binaların enkazlarının doğru şekilde atık yönetimi olarak doğru şekilde doğru yerlerde biriktirilmesi gerekiyor. Yani su kaynaklarından uzak, su kaynaklarını kirletmeyecek şekilde transfer edilmesi gerekiyor. Oraya aktarılması gerekiyor ve daha sonra da kaldırılması gerekiyor. Şimdi bunların önceden planlanması açısından yer bilimciler, özellikle biz jeologlar ve hidrojeologlara çok büyük iş düşüyor. Bunun içindir hep diyoruz ki yerel yönetimlerde, belediyelerde ve önemli devletin önemli enstitülerinde, genel müdürlüklerinde yer bilimcilerin görevlendirilmesi zaruridir. Çünkü onlar biliyorlar nereler daha uygun, nereler daha uygun değil, zemin nasıl geçirimli, geçirimsiz, bu iletimlik acaba yeraltı suyu kaynağına ulaşır mı, içme suyu kaynaklarını tehdit eder mi? Değil mi? Herkes bu konuda kendi uzmanlık alanında çalışmalı diye düşünüyorum. Elbette çevre mühendisi, kimya mühendisi, inşaat mühendisi, yer bilimcilerle birlikte ortak bir platform oluşturarak, hızlı hareket ederek bu olası alternatif bölgeleri tespit edebilir. Ama burada en önemli karar verici biz jeoloji, hidrojeoloji mühendisleridir. Dolayısıyla bizlere gerçekten şu çağda ihtiyaç var. Ama en önemlisi deprem, evet doğa olayı önlenemiyor. Bilemiyoruz ne zaman nerede olacağını. Ancak şunu öngörebiliriz, izleyebiliriz. Oradaki su kaynaklarına olan etkilerini, olası bir depremin ne olabileceğini önceden modelleyebiliriz. Bunları ortaya koyabiliriz. Ona göre de çeşitli önlemleri alabiliriz.
Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.